Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Evet arkadaşlar, bu gece Ramazan-ı Şerif'in on sekizinci gecesi. Yine bu geceye özel namazdan bahsedeceğim arkadaşlar. Hazreti İbni Ömer radıyallahu anh rivayet ediyor. Bir kimse bu gece dört rekat namaz kılsa, her rekatında bir Fatiha, üç İhlas, üç Felak, üç Nas okursa o kimse anasından doğmuş gibi günahlarından çıkar. Yani günahları temizlenir, günahlarından arındırılır. Ve Azrail aleyhisselam ona geldiği vakit kendisine cenneti müjdeler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi namaz çok basit. Dört rekatlık bir namaz. Her rekatında bir Fatiha, üç İhlas, üç Felak, üç Nas okunuyor ve bu şekilde namaz kılınıyor arkadaşlar. Niyeti şu şekilde olacak. Bu namaza nasıl niyet edeceğiz? Niyet ettim ya Rabbi, senin rızan için Ramazan-ı Şerif'in on sekizinci gecesi kılınacak olan dört rekatlık nafile namazı kılmaya. Allahu Ekber diyorsunuz. Hemen peşinden Subhanekallahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve celle senaük ve la ilahe gayruk. Hemen peşinden Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Fatiha'yı da okuduktan sonra arkadaşlar üç İhlas okuyorsunuz. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Burada her surenin başında besmele çekilecek mi diye soran arkadaşlar oluyor. Yani bu size kalmış arkadaşlar. Çekerseniz tabii ki daha iyi olabilir. Ama çekmezseniz de bir günahı olmaz. Çünkü zaten en başında Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyorsunuz. Bu sebeple namazın içindeki diğer surelerin başında besmele çekmeseniz de olur mu? Olur. Fatiha'dan sonra üç İhlas okuyorsunuz. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad okuduktan sonra üç Felak okuyorsunuz. Kul e'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased okuyorsunuz arkadaşlar. Üç defa. Sonra üç kere de Nas suresi okuyorsunuz. Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nâsi minel cinneti ven nas. Üç kere okuyorsunuz bunu. Sonra rüküye gidiyorsunuz. Subhan Rabbiyel Azim, Subhan Rabbiyel Azim, Subhan Rabbiyel Azim, Semiallahu limen hamideh deyip Rabbena lekel hamd da diyorsunuz burada. Tekrar doğrulunca. Sonra secdeye gidiyorsunuz arkadaşlar. Secdede üç defa Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la. İki secdeyi tamamlayıp ikinci rekata kalkıyorsunuz arkadaşlar. İkinci rekatta da sadece besmele çekip, yani Bismillahirrahmanirrahim, Fatiha, yine Fatiha'dan sonra üç İhlas, üç Felak, üç Nas suresi okuyorsunuz. Rükû, sonra secdeler, secdeleri yapınca oturuyorsunuz arkadaşlar. Ettehiyyat okuyorsunuz. Allahümme salli ve Allahümme barik. Sonrasında da Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab okuyorsunuz. Bu şekilde iki rekatı tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Burada isterseniz selam verebilirsiniz. Ama yok ben selam vermeyeceğim, dört rekatı bütünüyle kılmak istiyorum diyorsanız eğer, o zaman oturduğunuzda Ettehiyyatü, Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okuyorsunuz. Sonra kalkıyorsunuz arkadaşlar. Sübhaneke okuyorsunuz. Sonra Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim deyip Fatiha okuyorsunuz. Sonra yine üç İhlas, üç Felak, üç Nas okuyarak rüküye gidiyorsunuz. Sonra secdeye gidiyorsunuz iki defa. Sonra tekrar ayağa kalkıyorsunuz kıyama, yani dördüncü rekata kalkıyorsunuz. Burada besmele çekip Bismillahirrahmanirrahim deyip Fatiha okuyorsunuz. Fatiha'dan sonra yine üç İhlas, üç Felak, üç Nas okuyorsunuz arkadaşlar. Rüküye gidiyorsunuz. Sonra iki defa secdeye gidiyorsunuz. Sonra oturuyorsunuz tekrar. Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina ve Rabbena gfirli dualarını okuyorsunuz ve selam veriyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle bu gecenin namazını tamamlamış oluyorsunuz. Çok basit bir namaz, kılınması çok basit, çok kolay. Kim bu namazı bu gece kılarsa, yani Ramazan-ı Şerif'in on sekizinci gecesi bu namazı kim eda ederse anasından doğmuş gibi günahlarından arınıyor arkadaşlar. Tertemiz bir kul oluyor. Burada küçük günahlar affediliyor. Tabii en doğrusunu Allah bilir. Çünkü Allah'a kalmış affedip affetmeyeceği. Ama biliyorsunuz büyük günahlar var. Adam öldürmek gibi. Bunlar kulla Allah arasında, hani günahları kul ile Allah arasında, en doğrusunu Yüce Rabbimiz bilir arkadaşlar. Yalnız bu namaz inşallah bu gece sizin Bütün küçük günahlarınızın affına sebep olabilecek bir namaz ve Azrail aleyhisselam o kişinin ruhunu almaya geldiği vakitte onu cennette müjdeler inşallah. Evet arkadaşlar, bu namazı mutlaka bu gece kılalım inşallah. Zaten dört rekat bir solukta kılabileceğimiz bir rekat. Nasıl dün gece kılınacak olan namaz çok kolaydı, çok basitti. Bu, bu da aynı şekilde çok kolay ve basit bir namaz, kılınması çok basit. İnşallah Rabbim kılmış olduğumuz beş vakit farz namazı, teravih namazlarımızı ve sonrasında da kılmış olduğumuz bu nafile namazları kabul etsin inşallah. Bizi sevdiği kullar arasına alsın. Üzerimizdeki tüm sıkıntıları gidersin. Bizi dünyada ve ahirette yüzü gülen kullarından eylesin inşallah. Dünyadaki sıkıntılarımızı alsın ve hepimize sevinç, mutluluk, ferah, huzur versin. Rabbim hepimizden razı olsun inşallah. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram olan herkesi beklerim arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.